Burası Habibin Necar Hazretlerinin dağ üzerindeki makamı. Şurasının içerisinde, gerçi karanlıktır, gözükmüyor. Burası bir ufak mağara gibi. Şöyle bir ufak bir penceresi var. Buradan içeriye doğru. Gerçi anıl yanıltmasın. Şunun yüksekliği böyle baktığınızda ben çok yakından çekiyorum. Aşağı yukarı bir yetmiş beş santim yüksekliğinde, bir elli santim genişliğinde bir kapı mesnet girişi. Burası herhalde rahmetlinin Zat-ı Şerif'in bedeninin gömülü olduğu yer olsa gerek. Evet. Şöyle sağdan dönerek göstereyim. Burası da karşıda gördüğünüz yer mabedin girişi. Duvarları, efendim yukarıda sallanan ufak bir lambası ki içine yağ herhalde ateşle yanan bir lamba. Yanıyor mu yanmıyor mu bilmiyorum. Bunu ben size şimdi ayağa kalktığımda daha böyle iyiden iyiye gösterme imkanım olacak. Çünkü şu anda yerdeyim. Heh. Ayağa kalktım. Girişe doğru gidiyorum şu anda. Ve şöyle bir tekrardan göstermek gerekirse biraz evvelki gördüğünüz yer, tabii şimdi ben oradan üç metre, üç buçuk metre uzaklıktayım. Ufak bir giriş gördüğünüz gibi. Ve bu girişin içerisinde buradan görülmesi imkansız, ancak içeride bir ışık veyahut da benzeri bir aydınlatma gerekir ki ne olduğunu görmek için. İçeride bir hava akımı var. Yani bir giriş çıkış hava deliği olsa gerek. Evet. Tekrardan dönüyoruz. Mükemmel bir şekilde yapmışlar. Burası daha esasen daha önceleri ulaşamadığımız bir yer. Buraya çıkmak için çok zor şartlar altında çıkmak gerekir. Tabii. Buraya bir gardırop koymuşlar. İçerisinde seccadeler, kitaplar, kutsal kitaplar, Kur'an-ı Kerim vesaire mevcut. Şu anda herhalde buranın bekçisi yok. Bildiğim kadarıyla ki yok. Terk, terk edilmiş bir durumda. Şöyle bir bırakalım.